Evet arkadaşlar, son zamanlarda sıkça rastlıyoruz. Sağlıkçılara saldırılar yapılıyor. İşte hastaneler basılıyor, aciller basılıyor. Yani bunlar olacak şeyler değil. Bir de artık bizim yani soruşturma ve kovuşturmada mı bir eksikliğimiz, noksanlığımız var? Burada doktorlar şikayetçi olmuyormuş. Neden olmuyormuş? Çok haklı bir gerekçesi var. Çünkü diyor biz şikayetçi olursak bizim adresimiz veya kimlik bilgilerimiz evrağa yansıyacak. Bu defa yani hiç yoktan suçluya, kanunsuzlara, kanun dışılara adresimizi, bilgilerimizi vermiş olacağız. Bu bizim hiç işimize gelmez. Bu bilgileri onların eline geçirtmemek için davacı da olmuyoruz, şikayetçi de olmuyoruz diyorlar. Bunlara dikkat edelim. Ya sağlıkçılara, doktorlara özel bir konu, yani efendim oraya bir gizlilik kararı alalım. Kimse görmesin bunların bilgilerini efendim. O zaman belki saldırma ihtimali daha da az olur veya doktorların şikayeti daha rahat olur.